Çin köylerinden birinde paraya çok ihtiyacı olan ailenin babası çalışıp para kazanmak için uzak memleketlere gitmeye karar vermiş. Gittiği ülkede yıllarca çalışmış, para kazanmış, kazandığı paraları biriktirmiş. Sonunda artık köyüne dönmeye karar vermiş. Bulunduğu yerin Budist rahibine gitmiş, yol için öğüt vermesini rica etmiş. Sana üç önemli öğüt vereceğim. Eğer bunlara uyarsan senin için çok iyi olur. Birincisi, kalabalığın yığıldığı yerlerden uzak dur. İkincisi, küçük ağaçların daha iyi olduğunu unutma. Üçüncüsü, öfkeyle kalkan zararla oturur atasözüne hep uy. Köylü öğütleri dinledikten sonra memleketine doğru yola çıkmış. Yolda kalabalık bir grup görmüş. Bir yerde toplanmışlar, aşağıya tam ayaklarının altındaki bir deliğe doğru bakıyorlarmış. Merak etmiş, oraya yönelmek istemiş ama ilk öğüt aklına gelmiş. Kalabalığın yığıldığı yerlerden uzak dur. O da uzak durmayı tercih etmiş. Gerçekten çok meraklı kalabalığın toplandığı yer birdenbire çökmüş, insanlar açılan çukura düşmüşler. İlk öğüt hayatımı kurtardı diye düşünmüş köylü. Ve yoluna devam etmiş. Bir süre sonra bir fırtına çıkmış. Ağaçların altına doğru koşmak istemiş. Kocaman bir çınar ağacının altı kupkuruymuş. Ama ikinci öğüt aklına geldiği için çınarın karşısındaki küçük söğüt ağacını seçmiş. İyi ki de öyle yapmış. Çünkü biraz sonra çınara gürültüyle bir yıldırım düşmüş. Köylü çok korkmuş ama öğüdü dinleyip kurtulduğu için de çok sevinmiş. Sonunda hava karardığında evine ulaşmış. Evine kavuştuğu için heyecanla pencereden bakmış. Kalbi yıllardır görmediği karısına, çocuklarına, annesine kavuşacağı için sevinçle çarpıyormuş. Camdan odaya bakınca beyninden vurulmuşa dönmüş. Odada yabancı bir kel kafalı adam oturuyormuş kendi ailesiyle. Evimizde yabancıların ne işi var diye çok öfkelenmiş. Odaya girip adama saldırmayı düşünmüş. Ama rahibin üçüncü öğüdü gelmiş aklına. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Sakince kapıyı açıp odaya girdiğinde karısı büyük bir sevinçle boynuna sarılıp mutluluktan ağlamaya başlamış. Meğer odadaki kel kafalı kişi adamın annesiymiş. Budist bir hayır kurumunda çalışmaya başladığı için de saçlarını böyle kestirmiş. Köylü bilge rahibin öğütlerine uyduğu için şimdi çok daha mutluymuş. Bu bilgece öğütleri siz de unutmayın. Belki bir gün işinize yarayabilir.